Evet arkadaşlar, bugün Bottle Jump oynuyoruz. Ee, şimdi oynayalım. Bu arada arkadaşlar ben elli altıncı level'a geldim. Daha YouTube'una olmadan önce bu oyunu oynamıştım. Hop, uy. Bu arada arkadaşlar kardeşim de yanımda. Arasında o da konuşabilir. Ara, ara sıra o da konuşabilir. Evet, reklam girdi. Close. Evet. Şöyle hop hop, bunu da böyle, bunu da böyle, hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar şimdi kardeşime vereceğim öldükten sonra.
Evet.
Sıra sıra oynayacağız bundan sonra. Şu anda ben oynuyorum. Ölürsem kardeşime vereceğim. Sıra sıra oynayacağız.
Şimdi hala kazandı abim oynuyor.
Evet.
Reklam.
Hop. Bak, hayır. Evet, kardeşime veriyorum. Şu anda kardeşim oynuyor. Ve kaybetti, sıra bende. Burada sakin olacağız. Evet. Hop.
Hayır.
Hayır. Evet, kardeşime verdim. Şu anda onda. Evet, şu anda oynuyor ve şeyini değiştiriyor. Şişesini değiştiriyor. Ve kaybetti. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Hop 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 hop. Hayır hayır, oraya gelemedim işte.
Hayır.
Arkadaşlar son bir kere daha kardeşim oynuyor. Çok uzun yapmak istemiyorum videoyu. Ya da son bir kere kardeşim oyna, oynamasın. Bir o oynasın ben. Bilge bu oyunu oynamıyoruz lütfen. Videoya dönelim. Ve kaybetti arkadaşlar. Şimdi ben de oynuyorum ve bitecek. Kaybedersem. Dikkatli oynayacağım ki video bitmesin. A, a, arkadaşlar kaybettim.
Ağlama.
E, kendinize iyi bakın. Yeni videolar gelene kadar görüşürüz.
Görüşürüz.